5 ile tam bölünseydi y burada 0 veya 5 olacaktı. 2 kalanını verdiğine göre y değeri ya 2'dir ya da 7'dir. Bu sayının 9 ile bölümünden kalan da 1'miş. Rakamlarını topladığımız zaman şimdi 2'ye göre yapacak olursak 1 artı 3 artı x artı 4 artı 2 oldu. 4, 3 daha 7, 2 daha 9'dur. Bunlar gider. X artı 1'in 9'un katı olması gerekiyor. 1'i de götürdükten sonra, çünkü bu ifadeyi bu şekilde toplarsak 1 kalanını veriyormuş. Bunu da buradan atarsak eğer x'in 0 veya 9 olması mümkündür. Aynı şeyi bu sefer 7 için yapalım. Y 7 olursa 1 artı 3 artı x artı 4 artı 7 olacaktır. Yine burada bir kalanını verecek. 1 olmazsa 9'a tam bölünecekti. Şuradaki 1'i atarsak bu ifadenin 9 ile tam bölünmesi lazım. 7, 4 daha 11, 3 daha 14. 14'ün rakamlarını toplarsak yine 5 olur. Dolayısıyla 5 artı x'in de 9'un katı olması gerekiyor. Bunun için x yerine 4 yazabiliriz. Başka da yazılmaz. Buna göre 3 tane değer vardır. 0, 9 ve 4.